Erzurum'un Karayazı ve Karaçoban ilçelerinde yapımı tamamlanan hizmetlerin açılışı yapıldı.
Erzurum'un Karayazı ve Karaçoban ilçelerinde yapımı tamamlanan İlçe Jandarma Komutanlığı Hizmet Binası, polis lojmanları ve spor salonu düzenlenen törenle hizmete açıldı. Karaçoban'da sağlıklı yaşam için önemli bir adım atıldı. 100 metrekare alanda modern spor salonu hizmete sunuldu. Salonda koşu bandından vücut geliştirme aletlerine, pilates ekipmanlarından spor malzemesine kadar birçok alet yer aldı. Karaçoban'da polis lojmanının inşaatı da tamamlandı. Açılışı gerçekleşerek İlçe Emniyet Müdürlüğü'nün kullanımına sunuldu. Karayazı'da ise inşaatı tamamlanan Karayazı İlçe Jandarma Komutanlığı Hizmet Binası'nın açılışı yapıldı. Açılış törenine Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi, önceki dönem İçişleri Bakanı AK Parti Erzurum Milletvekili Selami Altınok, Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen ve çok sayıda protokol üyesi katıldı.
İlçe Jandarma Komutanlığı binamız hepinizin de gördüğü gibi bodrum kat, zemin kat ve üzerinde de iki kattan müteşekkil toplam 4 kat. Yan tarafta da 24 üniteli misafirhane var. Vardiya misafirhanesi var. Diğer müştemilatı var. Bugün bunların hep beraber inşallah açılışını gerçekleştiriyoruz. Ben İlçe Jandarma Komutanlığı binamızın hayırlı hizmetlere vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Bu hizmetin ilçemize kazandırılması noktasında sayın milletvekillerimize, Jandarma Genel Komutanlığımıza, İçişleri Bakanlığımıza ve bütün bu hizmetlerin altında iradesi ve imzası olan muhterem Cumhurbaşkanımıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum.
Allah'a hamdolsun terör belasını bitirdik. Bak Karayazı'da, Tekman'da, Hınıs'ta, ne bileyim Şenkaya'da, Oltu'da, Narman'da Allah'a hamdolsun tek bir tane terörist kalmadı. Bu milletin arasına fitne ve fesat sokmak isteyenlere, bu milleti birbirine düşman etmek isteyenlere, birbirine kırdırmaya çalışanlara bugüne kadar müsaade edilmedi. Allah'ın izniyle bundan sonra da müsaade edilmeyecek. Bundan sonra dağlarımızda halaylar çekilsin istiyoruz. Bundan sonra dağlarımızda insanlar birbiriyle kucaklaşsın, festivaller yapsın, düğünler yapsın, dernekler yapsın istiyoruz. Evlatlarımız toprağa girmesin istiyoruz.
Hep şöyle söylerdik. Devlet nerede?
Bugün devletimizin kamu kurumları, hizmet verdiği hastaneler, eğitim kurumlarımız, adliyelerimiz, bütün kamu kurumları görüyoruz ki gün be gün yenileniyor, halkımıza da en güzel hizmetleri veriyor. Biz de devletin bir parçası olarak halkımızın beklediği hizmetleri getirmenin mutluluğu içerisindeyiz. İnşallah bu sene biz de Karayazımızda yapmış olduğumuz planlamaya göre önemli miktarda yol yapacağız. İçme suyu altyapı hizmetlerini tamamlayacağız. Görüldüğü gibi devlet elinden gelen bütün gayreti gösteriyor. Artık doğu, batı, güney, kuzey ayrımı olmadan nerede ihtiyaç varsa devletimiz oraya koşuyor.
Yapılan konuşmaların ardından Karayazı İlçe Jandarma Komutanlığı Hizmet Binası dualarla açıldı. Katılımcılar hizmet binasını gezdi.